Merhaba çocuklar. Bu ay Kasım ayı örnek sorularından olan 6. soruyu çözeceğiz. Soruya bakalım. Çekinik genlerin neden olduğu kalıtsal hastalıkların bireylerde görülebilmesi için hem anneden hem babadan çekinik gen gelmelidir. Aşağıdaki görsellerden görsel 1'de akraba evliliğinin hiç yapılmadığı, görsel 2'de ise birbiri ile akraba olan ve akraba evliliğinin yaygın olarak yapıldığı bir topluluk temsil edilmektedir. Bu topluluklarda bir hastalığa ait çekinik genin bulunma sıklığı modellenmiştir. Görsel 1'de bir kişi gözüküyor çekinik gen bulunduran, görsel 2'de ise birden fazla kişide çekinik gen bulunduğu görülüyor. Verilenler incelendiğinde yorumlarından hangileri doğrudur? Birinci yorum, iki farklı topluluktaki bireyler arasında gerçekleşebilecek evliliklerde bu hastalığın görülme olasılığı yoktur. Yanlış bu yorum çünkü görsel 1'de de çekinik gen bulunduran birey bulunuyor. Görsel 2'de de çekinik gen bulunduran birey bulunuyor. Bu bireylerden çekinik geni aktarırsa eğer yeni oluşacak kişiye meydana gelen çocukta hastalık görülür. 2. Görsel 2'deki gibi topluluklarda bireyler arasındaki genetik benzerlik daha fazladır. Doğru, çünkü görsel 2 akraba olan bir topluluğu gösteriyor. Akrabaların genleri birbirlerine daha fazla benzerlik gösterir. 3. Koyu renkli bireylerin hepsi hastadır. Bu yanlış çünkü hastalığın meydana gelebilmesi için hem anneden hem de babadan çekinik geni alması lazım. Buradaki koyu renkli bireyler sadece çekinik gen bulunduran bireyler, hasta olmayabilir. O yüzden bu sorunun cevabı yalnız 2.